Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün beraber ENS Yayınları'nın 9. sınıf konu özetli, etkinlikli Türk Dili ve Edebiyatı Soru Bankası'na bakacağız. Öncelikle kaynağımız en olarak A4 kağıdı ile hemen hemen aynı boyutta, boy olaraksa bir parmak daha kısa. Hemen açalım. Arkadaşlar içindekiler kısmı 4 temaya ayrılmış. Sözün inceliği temasıyla başlayıp dilin zenginliği temasıyla da bitiyor ve toplamda 272 sayfadan oluşuyor. Arkadaşlar kitabın kapağında bulunan kare kodu okutarak ENS video konu anlatım ve çözüm uygulamasını indirdikten sonra haftalık konu anlatımlarını takip edebilirsiniz. Şöyle baktığımızda aktif öğrenme alanları ile konuyu pekiştirebileceksiniz. Aynı zamanda yan sütunlarda hatırlatma noktaları ve destek noktaları da verilmiş. Açık uçlu sorular da var. Tam öğrenme sağlamak için konu tekrar testleri de verilmiş. Arkadaşlar belirli haftaların sonunda da yazılı hazırlık çalışmaları var. Birinci ve ikinci dönem olmak üzere toplamda 4 tane yazılıya hazırlık soruları verilmiş. Kaynağın içerisinde toplamda 605 tane soru bulunuyor. Yeni müfredata %100 uyumlu hazırlanan etkinlikli konu özetli soru bankalarıyla hızlı, etkili ve kalıcı öğrenmeler gerçekleştirmeyi sağlamak hedeflenmiş. İncelememiz bu şekildeydi arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşçakalın.